Muayene etmiyor.
Teşhirci derken?
Biri hastasına teşhirci diyerek muayene etmedi, diğeri bir ırka yönelik ayrımcı paylaşımda bulundu. Son günlerde bazı doktorlar etik ihlallerle gündeme geliyor. Sağlık Bakanlığı Konya'da hastasını muayene etmeyen doktor hakkında soruşturma başlattı. Türk Tabipleri Birliği de doktorlara hekimlik andını hatırlattı.
Meslek etiği açısından kesinlikle kabul edilemez durumlar. Hekimlik andımız var ve burada hiçbir şekilde hastalarımız arasında bir ayrımcılık yapmayacağımıza, onların cinsiyetine, cinsel yönelimine, ırkına, kılığına, kıyafetine, gözaltı muayenelerinde, hapishaneden gerekse karşımıza gelen hastalarımıza hepsine aynı gözle bakıp aynı özeni göstermemiz gerekir.
Yaşanan olaylar doktorlar ve hastalar arasındaki mesafeyi açıyor, güven ilişkisini zedeliyor.
Tabii ki hekimlerin politik duruşları, politik görüşleri olabilir ama bunun hiçbir zaman hastayla aralarında bir sorun olacak şekilde ifade edilmemesi lazım. Bir hekim ırkçı olamaz.
Türk Tabipleri Birliği de bu tür olayların öznesi olan hekimlere disiplin soruşturması başlatıyor.
Anayasa Mahkemesi disiplin cezası uygulayacak yönetmeliğimizi iptal etti. Bunun için yasa çıkarın dedi. Bunun hızlıca meclisten geçmesi gerekiyor. Yasa önerimizi de zaten meclise sunduk. Hekimlik değerlerini, etik değerleri koruma görevi bizim üzerimizde.